İçeri geçeceğiz.
Abi içeri gel, senin için yer
Hayır.
Parayı ben arkadaşa mı vereyim?
Sen değil mi parayı buldun?
Bulamam ben yani.
Ha.
zaten.
He, çok güzel.
Dur abi.
Suçlu gibi durma.
Şu testleri bir kapatın, dur.
Bugün saat on dört otuz itibariyle belediyede çalışan kardeşimiz, temizlik görevlisi olarak çalışan kardeşimiz, e, işini yaptığı esnada elli bin lira para bulur. Bulunduğu yerde yüz elli beşi arar, ekip ister. Ekiplerimiz gider, olay yerinde kardeşimiz de parayla birlikte gelir. Burada tutanakla teslim alırlar. Paranın miktarı beş adet balya şeklinde elli bin lira. Daha sonra e, paranın sahibi yukarıdaki diğer karakolumuza para kaybettiğini beyan ederek müracaatçı olur. E, bilgisi olan polis merkezde arkadaşımızı bize yönlendirir. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Teslim etsin. Siz verin.
Bir dakika abi, bir dakika öyle tutup buraya doğru bakar mısınız? Bütün arkadaşlara.
Şöyle şu şekilde.
Ha gözüktü. Bir saniye abi. Bir saniye.
Bir de şunu da çekebilir misin bizi ya? Sana zahmet.
Ustam böyle bakar mısın?
Heh.
Benim isim Halil İbrahim Çınar. Dulkadiroğlu Belediyesi temizlikçide çalışıyorum. E, görevimi yaparken e, çöp konteynerinin az ilerisinde e, para gözü olduğunu fark ettim. Ve bu parayı aldım ve e, yüz elli beş polis ekibini arayıp parayı teslim ettim. Burada da tutanakla e, şey yaptım. Sahibine inşallah teslim olacak. Bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Sahibine hemen ulaştırmaya çalıştım yani. Herhangi bir e, şeyim yoktu yani o şekilde direkt yüz elli beş aldım sana bulunmaz. O şekilde de polis ekiplerine şey yaptım yani.
Ee, buradan e, arkadaşımıza bir yıllık ailesine ve akrabalarına e, seyahat, seyahatte bulunmasını buradan şey yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşıma.
Nasıl kaybettiniz parayı?
Para çantadaydı, poşetteydi. Sonra fark ettik ki bir destenin olmadığını fark ettik. Sonra karakola gittik, müracaatta bulunduk ve paranın bulunduğunu öğrenmiş olduk. Geldik arkadaşımızdan teslim aldık. Duygulandık tabii, duygulanmaz olur muyuz? Yani az bir meblağ değil. E, teşekkür ediyorum arkadaşıma. Toplamda iki yüz elli bin liraydı. Biz ellisini kaybetmiştik, onu da bulduk çok şükür. Parayı bankalara ödememiz vardı, kredi kartları vardı ve döviz alacaktık. Bu amaçla almıştık yanımıza.